Bütün dünyada böyle Sinan Bey. Kırmızı ışıkta durulur.
Ne? Kırmızı ışıkta durulur mu?
Evet, durulur.
Hangi kırmızı ışık bu? Bizim bildiğimiz kırmızı ışık mı? Bir dakika, hepimizin bildiği kırmızı ışık.
Evet, trafikte dur.
Hepimizin ortak.
Evet.
Kırmızı ışık.
Evet.
Durulur.
Durulur Sinan Bey.
Bu dünyada.
Bütün dünyada.
Ya ben sana artık hiçbir şey demem, biliyor musun? Ben sana artık hiçbir şey demem. Sen zıvanadan çıktın Fahrettin. Sen zıvanadan çıktın. Şimdi bir dakika. Şimdi ışık konusuna gelelim. Işık ne lan? Işık ne?
Işık.
Işık ne? Bana bunun cevabını ver. Madem bilimsel konjonktürde tartışacağız seninle, o zaman sen bana bunun cevabını vermek zorundasın. Kusuruma bakma. Ver bana ışık ne? Işık ne? Ne ışık?
Moleküllerin tepkimesi gibi bir şey herhalde.
Puh! Senin bilimine, senin ilimine, puh!
Ne peki?
Işık fitondur, fiton. Çeşitli fitonların dünya üzerindeki hareketine ışık denir. Bunu öğren. Fitondur ışık. Fiton ne biliyor musun sen? Fiton.
Bilmiyorum.
He, bunu bil, öğren. Git aç ana bir tanıkadan. Ana bir tanıkadan öğren. Fiton, ışığın, bak benim bir bilimsel arkadaşım var. Einstein diye. Kendisi yıllar evveliyatında yaşamış ama aynı yolda gidiyoruz biz. Ondan buluş konusunda. Ne demiş adam? Einstein ne demiş? Ne demiş?
Ne demiş?
Sen bana bunun cevabını ver. Adam ne demiş?
E eşittir mc kare mi?
Ha, bunu bildiğine şaşırdım. Kusura bakma, bunu bildiğine şaşırdım. Bunu bildiğine çok şaşırdım Fahrettin. Senin gibi kültürsüz cahilin bunu bilmesine şaşırdım. Işık ne la? Ne ışık?
İşte dedim mol...
Demin anlattım. Demin anlattım.
Feto...
Fiton, fitondur ışık. Dünya üzerindeki fitonların hareketine ışık denir.
<laughs>